Evet arkadaşlar, herkese hayırlı seyirler diliyorum arkadaşlar. Bugün Lada'mız e, pazar günündeyiz arkadaşlar. Saatlerimiz saat beş kırk beşi gösteriyor arkadaşlar. altıncı ayın altısı. Irmak'tayız arkadaşlar. Bugün dün geldik Irmak'a. E, bir gün yattık. Bugün de yatacağız arkadaşlar. Yarın sabah namazından sonra yola çıkacağız arkadaşlar. Lada'mızın e, gerçekten inanılmaz bir sürüş keyfi var arkadaşlar. Ee, dün e, yolda gelirken arkadaşlar yani o kadar mı güzel gelir araç. Ee, inanılmaz derecede süper bir gelişi var arkadaşlar. Onu size anlatayım. Aracımız gerçekten e, mükemmel bir konfora sahip arkadaşlar. Süper bir e, yürüyüşü var arkadaşlar. Ayrıca bir de şöyle bir amblem falan yapıştırdım arkadaşlar. Kapılarda da var. Kapılarda falan da var. Şöyle bir şey. Arkadaşlar. Yol tutuşu falan mükemmel arkadaşlar. Alacak arkadaşlara yine söylüyorum arkadaşlar. Alsınlar, kullansınlar arkadaşlar. Sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Zaten bakımını falan biliyorsunuz. Çok temiz e, bakımları var arkadaşlar. Bu bakımlar e, rolanti sensörü falan filan. Böyle fazla bir ağır bir bakımı yok arkadaşlar. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar. Bugün Irmak'tayız arkadaşlar. Bugün arsaya geldik. Hem ağaçları sulayalım hem de burada kalıp öyle gidiyorum arkadaşlar. Yoksa öbür türlü olmuyor. Yani bir pandemiden dolayı ee, sulamaya gelemiyoruz arkadaşlar. Durumumuz bu vaziyette. Şu an arabanın içi felaket sıcak arkadaşlar. Bayağı da bir ısınmış. Hem size de şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle. Dün bayağı bir malzeme getirdik arkadaşlar. Ee, çam getirdim. Ondan sonra burada bazı çamlar kurumuştu. O çamların dikimini yaptık arkadaşlar. Lada'yla ilgili zaten birçok video yaptık. Bakımlarını da yaptığımız için şu an fazla bir şey anlatamıyorum arkadaşlar. Ama yine soru ve önerileriniz olduğunda size dönüş yapmaya çalışıyorum. Buradan da Arsaya çıkıyoruz arkadaşlar. Hem Lada'yla ilgili hani bilgi vereyim. Hem de dedim sizin için arsayı da göstereyim. Hani biraz yürüyorum. Arkadaşlar Lada'yı da aşağıda bıraktım. Onun dışında bir arkadaşımız yazmış. sekiz valf bir araç aldım. Elimden çıkarana kadar Akın Ankara'yı seçtim. Bakmıyor, bakmıyor. iki, iki, iki lira bir benzinliğe gidiyor. Benzinlikte bir iki liralık, bir liralık köpük atacak, iki liralık da su atacak. Ondan sonra burnundan getiriyor arabanın. Arkadaşlar bir yandan da bunlar bu sene diktim arkadaşlar bunları. Bunlar da aşılı vişne, Kütahya. Kütahya vişnesi arkadaşlar. Burada etikette de yazıyor zaten Kütahya vişnesi diye. Hem bunları suluyorum arkadaşlar. Hem de burada vakit geçiriyorum. Stres atıyorum. Yani bunlar yeni diktiğim çamlar arkadaşlar. Bunlar normalde şu büyüklükteydi arkadaşlar. Bundan dört tane vardı. dört tane kuruyunca mecbur bu boyda yeniden alıp e, yerleri boş kalmasın diye diktim. Dikeceksin arkadaş yani hemen yeri kurudu işte ne bileyim ondan sonra aman boş ver falan filan olmayacak. Bakacaksınız, bakmazsanız olmaz. Şurada iki karpuz kavun var, kabak var. Onların üstünü şöyle bir nemlendirdim arkadaşlar. Şöyle ağaçların da ağaçları da bir yıkayayım şöyle, ondan sonra dibine bırakayım. Artık arabayı bıraktık. Meyve ağaçlarıyla uğraşıyoruz arkadaşlar. Arabanın bakımı o kadar işte. Başka da bir bakımı yok. Hani diyorlar ya yok sanayiden çıkmadım, yok sanayiye girmedim falan filan. Ya sıfır araba, bunlar üç kuruşluk arabaya binemiyorlar. Sıfır arabaya bunlar nasıl binecekler çok merak ediyorum. Sıfır arabaya bunlar hiç binemez.
üç kuruşluk arabanın bakımını yapamayan adam arkadaşlar yüz, iki yüz, üç yüz milyarlık arabaya nasıl binecek çok merak ediyorum. Binemez yani. Adam altmış liralık bir rolanti sensörü, otuz liralık bir kelebek sensörü alacak. Yok. Abi bu araba kelebekte durmuyor. Yok. Kuşta <laughs> durmuyor falan filan deyip duruyor. Yani yapmayın arkadaşlar ya. Görüyorsunuz yani. Çalışmayınca olmuyor arkadaşlar. Bak. Bunlar bu sene diktiğim ağaçlar arkadaşlar. Tuttular. Ama sulamayınca da olmuyor arkadaşlar. Sulayacağız tabii ki de. Bakacağız. Bu da ihlamur ağacı arkadaşlar. Bunu da yeni aldım. Çok pahalı ağaçlar arkadaşlar. Yani bakmazsanız olmuyor. Bakacağınız mutlaka size konteyneri de gezdireceğim arkadaşlar. Kaldığım konteynerin nasıl bir şey olduğunu. Bu sene bu iki çamlar bunlar. Bu evimin önündeki akasya ağacı arkadaşlar. Bu çiçek koymuştum oraya. Ee, çiçek saksısı vardı. Saksının içine iki tane tohum düşmüş. Bir baktım yaprakları böyle şöyle şöyle. Bu akşam vakti uyuyor arkadaşlar. Uyuyunca yapraklar kapanıyor. Akasyanın öyle bir özelliği var. Bu ikisi ne? Saksıdan fidan halindeyken yetiştirdim. Ondan sonra da buraya getirdim. Arsaya getirdim. Diktim. Tuttular şu an arkadaşlar. Güzel akasya ağacımız da var iki tane. Bunlar gübreden gübreden oldu arkadaşlar. Bunlar kavun karpuz. Bunlar yine ee, dün getirdim arkadaşlar arabayla. Bunları dün getirdim. Bu çamı da yeni getirdim. Bu da yeni arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durum bundan ibaret. Bu elma ağacı. Burada yine bir elma ağacımız var arkadaşlar. Meyvelerini falan görüyorsunuz herhalde. Şu iki tane küçüğü buradan alalım ki e, diğerleri büyüsün. Şuradaki küçükleri alıyorum. Çünkü onlara güç vermesin arkadaşlar ki şöyle büyükleri bırakıyorum. Evet. Bunların da ilmini bilmek gerekiyor arkadaşlar. İlmini bilmezseniz olmaz yani. Hep bir arabanın peşinde koşmayla olmaz o iş. Biraz da çiçeğine böceğine ilgileneceksiniz.
Böyle yerleri olmayan tabi. Şurada bir lavabomuz var arkadaşlar. Burada bir lavabomuz var bu şekilde. Elinizi, yüzünüzü, ayağınızı her türlü yıkayabileceğiniz böyle yapılmış bir şey. Onun altında da akan su da şurada bir spiral boru var arkadaşlar. Oraya getirdim. Oradan da kiraza akıyor arkadaşlar. Kiraz ağacımız sulanıyor oradan da. Bu ayva ağacı arkadaşlar. Şunun suyunu bir değiştireyim. Yerini bir değiştirelim arkadaşlar. Burada da bir ayva ağacımız var. O da, onu da yapraklarını yıkadım. Çünkü yanıyor ağaçlar. Arkadaşlar sulamazsanız olmuyor sula. Su olmazsa olmaz arkadaşlar. Su mecbur. Hayat su hayattır. Bugün yaptığım bir masa var arkadaşlar. Şöyle bir masa yaptık. Burada da bir cebi var arkadaşlar. Şöyle, şöyle hazır tahtalardan masa yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bizim Honda'ya gelen motosikletlerin hazır tahtası arkadaşlar. Ben de bunları bu şekilde vidaladım. Ayaklarını da yaptım. Ondan sonra şurada bir küllüğümüz var. Öbür tarafta da bir çöpümüz var. Arkadaşlar mangalımız burada. Mangallığımız hazır. Her şey hazır. Kurulu düzen. Burada merdivenlerden çıkıyoruz arkadaşlar. Merdivenlerden çıkmadan önce ee, yaptığım lavaboyu falan göstereyim. Tuvalet çok önemli arkadaşlar. Tuvalet olmazsa olmaz. Gördüğünüz gibi. Evet. Tuvaletimiz bir ev tuvaletini aratmayacak şekilde dizayn edilmiş. Havlusu, mavlusu, sabunu, mabunu her şeyi hazır arkadaşlar. Suyu, seli her şeyi hazır. Gördüğünüz gibi fayanslanmış falan. Tabii fayanslanmış derken fayansını mayansını her şeyi ben yaptım. Burada bir ceviz ağacımız var arkadaşlar. Cevizlerimiz falan da mevcut. Evet. Konteynerimizin altı bu şekilde yüksek arkadaşlar. Yerden yüksekte. Altta ızgaralar falan filan her şeyi. Ön balkonu var arkadaşlar. Burada sularımız, sellerimiz falan her şeyimiz hazır. Evet arkadaşlar, konteynerimizi tanıtalım bir de size. Balkondan e, nasıl görünüyor? Görüntümüz nasıl?
Kaldığımız buralara her birinde ayrı bir emeğimiz var tabi arkadaşlar. Böyle merdivenden çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Burada kovalara suları dolduruyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir balkonumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde lavabo, aynamız, ondan sonra terlik, süpürge konacak yerler falan. Bu şekilde kapalı lambamız falan falan. Ondan sonra şurada ayakkabı konacak şekilde yerimiz. Bugün biraz çalıştım arkadaşlar. Çamaşırları da yıkadım, astım. Onlar da kuruyor arkadaşlar. Manzara bu şekilde arkadaşlar. Ankara Kırıkkale yolu arkadaşlar. Hemen aşağısı. Aşağısının manzarası böyle arkadaşlar. Buraya oturuyoruz arkadaşlar. Çayımızı, işte mangalımızı, her şeyimizi yaparaktan temiz, nezih bir, sessiz bir havada bu şekilde pikniğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ankara'da uzaklaşmış oluyoruz bir nevi işten güçten. Evet. Aşağıda Irmak Belediyesi, Irmak kasabası var arkadaşlar. Önümde bu şekilde yapılar mevcut. Kimi konteyner getiriyor koyuyor. Kiminin villası var arkadaşlar. Bu Yıldırımlar benzinlik falan var. Onun üst tarafında arkadaşlar arsamız. Ee, arsamız güzel bir konuma sahip arkadaşlar. Bu bahçemiz, masamız, her şeyimiz dizayn içinde. Arkadaşlar burayı ben on üç sene önce aldım arkadaşlar. on üç sene önce almıştık ama tabii bayağı bir zorlanmıştık o zamanları alırken. Ama şimdi de iyi ki aldım diyorum çünkü manzara olarak çok güzel arkadaşlar. Burada balkona oturuyoruz arkadaşlar böyle. Büyük bir balkonumuz var arkadaşlar. Şöyle balkonu kapıdan çekeyim. Evet. Bir ev balkonu gibi balkonumuz var arkadaşlar. Şimdi konteynere geçiyorum arkadaşlar. Konteynerde bu şekilde askılığımız, aynamız falan. Ondan sonra benim namaz tespihi falan. Yataklarımız bunlar arkadaşlar. Seccademiz bu şekilde.
Arkadaşlar bura benim e, gelip e, kafamı dağıttığım yer arkadaşlar. Çatalımız, çubuğumuz, yemeğimiz, tavamız, tabağımız, her şeyimiz var arkadaşlar. Masamız, sandalyemiz, ne istiyorsanız arkadaşlar. Yani bir evde olması gereken ne istiyorsanız her şey var arkadaşlar burada. Neyimiz var? Kahvaltılığımız falan. Zeytinimiz, yumurtamız falan filan. Her şeyimiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bir evde ne istiyorsanız. Dünden kalan biraz yemeğimiz vardır. İnşallah bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar beğendiyseniz, çoğu kişi e, hobi bahçesi falan e, alıyor yapıyor da bizimki hobi bahçesi değil arkadaşlar. Burası imarlı, e, tapulu üç kat imarlı ruhsatlı arsa. Yani öyle başıboş bir hobi bahçesi değil burası. Burada da gece kalırken e, bir tane şey almamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim gece kullandığım floresan çift taraflı arkadaşlar. Şarjlı arkadaşlar. Onu kullanıyorum. Zaten bir iki gün kalıyorum. altı saat, toplamda altı yedi saat yanma özelliği var arkadaşlar. Burada çakmaklarımız falan filan. Burada çakmaklığımız var. Ondan sonra burada bidonlarımız falan filan. Burada benim üstlerim falan var. Ondan sonra bu şekilde zeytinyağı, ayran mayran hepsi var. Burada cevşenimiz var arkadaşlar. Nazar falan değmesin. Nazar falan olmasın diye. Durum bu arkadaşlar. Yatağa yattığımız zaman da şöyle bir de yatağa yattığımız zaman gösterelim arkadaşlar. Yatağa şöyle yatıyorum. Arkadaşlar şöyle bir kafamın altına bir yastık alayım. Yastıklarımız bol arkadaşlar. Tam e, on dört çift yastığımız var. on dört tane yastığımız var. on dört çift dedik mi? Ne yapar? Şöyle. Arkadaşlar ben şu an yattım. Ee, yataktan seyrediyorum arkadaşlar şu an. Yatağımı da çekeyim şöyle. Ranzamı falan. Bu üst ranza arkadaşlar. Bu altta. Altta benim ranzam. Şu an ayaklarımı görüyorsunuz herhalde. Kendimi çekmiyorum. Evet arkadaşlar. Böyle Süper bir manzara var arkadaşlar. Size de tavsiye ederim böyle paranızı pulunuzu e, har vurup harman savurmayın arkadaşlar. Eğer ciddi anlamda bir kazancınız varsa ve kazanıyorsanız arkadaşlar birikim yapın ve güzel bir yer alın. Ee, yer alın ki çünkü ileride sizi şeye taşısın arkadaşlar. Allah nasip ederse eğer e, size karşı güzel bir gelecek olacaktır eminim. Arkadaşlar görüntü bu şekilde. Manzara bu şekilde. Bu kapının önünde görünen çam ağaçları tam on üç sene önce dikildi. on üç sene önce koştura koştura geldim bu çamları diktim. Tabii bunun mazisi çok arkadaşlar. Bu konteyneri ben getirdiğimde ee, yani almaya çalıştığımda bir, ta o zamanların parası bin beş yüz liraya aldım. yedi yüz elli liraya nakliye tuttum falan filan. Çok büyük e, emek harcamıştım. Yani öyle kolayla olacak bir şey değil. Çok tırmalamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu konuma getirebilmeniz için yani e, bu rahatlığı, bu e, hani burada piknik falan, oh hazır kurulu düzen falan filan. Ama yani burada çok büyük bir emek var. Bu emek e, gerçekten kolay değil. Kolay kazanılacak bir şey değil ama kendinizi gerçekten azim etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben çok azimli bir insanım. O yüzden de sorumluluk sahibi bir insanım arkadaşlar. Burada halımız falan da. İşte yani bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakmazsanız olmaz. Şu an kalktım arkadaşlar. Kalktığım yatak bu. Yatağımız falan filan. Üst tarafta hani misafirimiz falan olur. Üç tane süngerimiz hazırdı. Artı e, bunun altında bir e, yatak daha mevcut arkadaşlar. Dışında bakarsanız olur arkadaşlar. Yapın. Yapın, bakın edin arkadaşlar. Ondan sonra da böyle balkona geliyorsunuz arkadaşlar ve balkondan böyle süper bir manzara. Hepinize hayırlı seyirler diliyorum arkadaşlar. Görüşünceye dek esen kalın diyeceğim. Artı burada bir de bayrağımız var arkadaşlar. Türk bayrağımız var. Bu bayrak aşağıdan gözüküyor arkadaşlar. Bir de yukarıda horozumuz var. Gördünüz mü? <laughs> Bunlar da e, buranın e, maskotları. E, herkesin villası var. Baktım çatıya horoz koyuyorlar. Dedim bir de benim villam olsun. Bir de ben koyayım horoz dedim. Sonuçta e, villa yaptıramayacağımız için e, bize bu yeterli şu an. Yeter arkadaşlar. Allah olmayana versin. Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Esen kalın arkadaşlar. Sağ olun.